Durmuş. Konferans bitti. Çıkışta kitap imzalıyoruz. Uzunca bir kuyruk. Gittiğimiz yerlere kitapları da götürüyoruz ki hani ulaşamayan kardeşlerim belki alır okurlar diye. Çünkü bir kitap hayat kurtarıyor. Şöyle kafayı kaldırıp baktım, kuyruk devam ediyor ama sırada bekleyen tekerlekli sandalyede bir kızımız. Öndekilerden müsaade istedim, davet ettim, geldi yanıma. Adın ne kızım? Fatma. Fatmacığım merakımı bağışla, doktor değilim. Nedir rahatsızlığın? Hocam dedi, sizin anlayacağınız dille söyleyeyim, kas erime hastasıyım. Televizyondan duyduk geleceğinizi. Anacığım taksi tutarak getirdi canlı dinleyeyim diye 30 kilometre uzaktan Hayırbey köyünden geliyorum. Biraz daha konuştuk, muhabbet ettik ama sırada bekleyenler gözümün içine bakıyor. Hoca uzatma lakırdıyı, biz de bekliyoruz. Fatma'yı uğurladık. O gece kaldık Sivas'ta. Sabah namazını kılmak için otelimizin yanındaki camiye gittik ki Paşa Camii'ymiş. Namazı kıldık. Caminin imamıydı, şimdi Ulu Cami'ye geçmiş Ergun Hoca. Vaktiniz var mı hocam dedi, bir çorba içelim. Bak bizim sabah çorbaları güzel olur. Tav olduk çorbaya. Çorba bahane, biraz muhabbet edeceğiz. Çorbayı içtik. Senay abi dedik, Ahmet kardeşim gel şu çorbanın hakkını verelim. Ne yapacağız? Dün gece köyden gelen engelli kardeşimiz var ya Fatma, ziyaret edelim, duasını alalım, Allah gönül yapanları sever. Cazip bir teklif. Neyle gideceksiniz? Dedi hocam. Bir taksi tutar gideriz, misafiriz burada. Biz götürelim. Canımıza minnet. İki onlar oldu, iki de biz. Dört kafadar Fatmaların köyün yolunu tuttuk. Köyü bulduk arkadaşlar. Efendim köyün girişinde birkaç kişiye sorduk. Aha şu karşıdaki ev dediler ama pek de bir anlam veremediler. Sabah sabah bu yabancıların ne iş var burada? Küçük yerde herkes birbirini tanıyor. Onlar baka dursun. Bize gösterilen istikamete gittik. Fatma'nın anacı elinde bir kova süt, avluda bizi görünce şaşırdı. Aa, hocalarım gelmiş, ne güzel sürpriz. İnsan akşamdan haber etmez mi hocam, hazırlık yapardık size. E bacım akşamdan gündem şey yoktu yani, programda yoktu. Fatma'nın duasını almaya geldik. Müsaade var mı? Ah hocam dedi. Müsaade ne demek? Şimdi Fatma ne kadar da mutlu olacak. Siz burada bekleyin. Az sonra sizi alacağım içeri dedi. Rüzgar gibi fırladı gitti içeriye. Kardeşlerim gelin şimdi Fatma kardeşimizin yerine koyalım kendimizi, bir empati yapalım. Fatma ilkokula giderken hastalığı sebebiyle düşmeye başlamış. Liseye giderken yürüyemeyecek hale gelmiş. Şimdi gelinlik kız dört duvar arasında kaderiyle baş başa. Ya tavanı seyrediyor ya duvarı. Arkadaşları bile ihmal etmişler. Kimse okuyor üniversitede, kimse çalışıyor tarlada, bağda, bahçede yuvasını kurmuş. Fatma böyle bir anda ziyaretçileri geliyor. Ben bir miktar bir kaza neticesinde bunu yaşadığım için biliyorum. Bunu düşüne duralım. Fatma'nın anacığı kapıda göründü. Hocam buyurun dedi, Fatma sizi bekliyor. Tek katlı bir köy evi. Girdik içeriye ki Fatma kardeş köşede oturmuş yatağının üzerinde bizi bekliyor. Sabah sabah bizi görünce Fatma karşısında başladı ağlamaya. Gözünden sicim gibi yaşlar süzülürken bir taraftan da tebessüm ediyor. Şimdi bana sevinç gözyaşı dediklerinde hep o manzara geliyor gözümün önüne. Hem ağlıyor hem tebessüm ediyor. Bir de demez hocam Biliyordum geleceğinizi. Çünkü ben sizi evimizde misafir etmek için Rabbimden istemiştim sizi. O beni kırmadı, sizi buraya gönderdi, hamdolsun deyince evde herkes koptu, başladı ağlamaya. Anası, babası, ninesi, dedesi. Baktım Senai abi de katılmış kervana, iki göz iki çeşme. Ev döndü cenaze evine, herkes ağlıyor. Biraz ortamı yumuşatmak için Fatma'ya havadan sudan sorular yönelttim ki ortamı dağıtayım. Fakat o da ne kardeşlerim? Fatma'ya ne sorsam Kur'an'dan bir ayetle cevap veriyor. Ayet bulamazsa bir hadisi şerifle cevap veriyor. Şaşırdım, Fatma Kur'an'la konuşuyor. Fatmacığım, Kur'an'la olan bu muhabbet nereden geliyor? Hocam dedi, benim en sadık dostum hayat kitabımız Kur'an. Sizin gibi elimde derman yok, tutamıyorum kitabımızı. Sıkıldığımda, bunaldığımda anacığımdan rica ediyorum, önüme bir yastık koyuyor. Yastığın üzerine kitabımız Kur'an, ben sadece sayfaları değiştirebiliyorum. Niyet ettim ölmeden önce 99 Esma-i Hüsna için 99 defa hatim indirmeye. Hem Fatma bizim gibi okumuyor kardeşler. Biz genelde nasıl okuruz Kur'an'ı? Bıdı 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 bıdı, sayfa bitsin, cüz bitsin, sevabı geçmişlerimize gitsin. Ondan sonra kapatırız. Fatma okuduğu her ayette ifade şu: Ay canım Rabbim, bak bak ne diyor. Her bir ayet sanki Rabbinden kendine nazil olmuş gibi okuyor. Bilmiyorum kardeşlerim, siz hiç merak edip okudunuz mu hayat kitabınızı? Rabbim bana ne diyor diye bilemiyorum ama Fatma kardeşimiz 99 hedef koymuş kendine. Birkaç kare fotoğraf çektik, müsaade isteyip ayrıldık ama gerçekten ziyarete değmişti. O günlerde de pazartesi akşamları bir televizyonda canlı yayın program yapıyorum. Yönetmen arkadaşa Fatma'nın telefonunu, resmini verdim. Canlı bağlantıyla konuşturacağım bir cevher bulmuşum. Fatmacığım, canlı yayındasın. Biliyorum hocam dedi, ben de sizi izliyorum. Kızım biz çok konuşuyoruz. Bu gece ben susayım, sen konuş. Ne söylemek istersin? Hocam dedi, kendine has o tatlı üslubuyla, bu gece bir sırrımı paylaşacağım. Biliyorsunuz engelli bir kardeşiniz. Yıllar oldu yürümeyi unuttum. Neredeyse her gece rüyamda ayağa kalktığımı görüyorum. Ayağa kaldıran Rabbime teşekkür etmek için namaza duruyorum. Uzatabildiğimce uzatıyorum kıyamımı, kıraatimi. Sonra nazlana nazlana rüküye varıyorum, secdeye gidiyorum. Bir de bakıyorum ki rüyaymış. Aynı rüyayı tekrar görebilir miyim diye yatıyorum ama nafile. Ne olur ayakta durabilen büyüklerimden, küçüklerimden rica ediyorum, namazlarında tembellik etmesinler dedi. O gece de hepimizi perişan etti. Yaşar Alptekin ve Urfalı Aziz Hocam televizyonda misafirim o gece. Hepimiz perişan olduk. Birkaç gün sonra eşime dedim ki, sahabe ruhlu bir kız kardeşimle tanıştıracağım seni. Bu kızın duasında yer ara kendine. Aradım Fatma'yı. Hocam dedi, iyilik mi ettiniz, kötülük mü bilmiyorum. Niye kızım? Siz gelmeden kimseler arayıp sormazdı halimi. Geldiniz köyümüz, evimiz ziyaretçi akınına uğradı. Bir de televizyona misafir ettiniz, evimiz döndü türbeye.
Ama korkuyorum Rabbimle arama girerler diye. Bakar mısınız cevaba? Duydum ki hacca gidecekmişsin. Ben de çok özledim Kabe'yi. Sevgili Peygamberimizi ziyaret etmeyi o kadar çok istiyorum ki. Ama bu halimde gitme imkanım yok. Duygularım bastırınca yüreğimi yazıya döktüm. Efendimiz'e mektuplarım var, okur musunuz orada? Bari mektuplarımla ziyaret edeyim. Ne demek kızım, şereftir. Baş tacıdır bizim için. Aradım Sena'ya, abi Allah sana mı nasip eder haccı bu yıl bana mı? Fatma'nın emanetleri var, götüreceğiz. O da o günlerde TRT ile hac belgeseli üzerine çalışıyor. TRT ekibine bahsetmiş Fatma'dan. Telefon açıp konuşturmuş dini yayınlar bölümdeki Adem Bey'le. TRT ekibi demez mi? Ya bu kızı biz hacca götürelim. Gidemez ki. Bütün ihtiyacını anası görüyor. Olsun, anasını da götürürüz. Yazılmamış, kurası çıkmamış. Ne gerekiyorsa yapacağız. Bu kızı hacca götüreceğiz. Fesubhanallah. TRT seferber oldu Fatma hacca gitsin diye. Bu defa Diyanet'te hacdan sorumlu hocamız olmaz dedi, kestirip attı. Niye? 2008 yılı. 800 bin kişi sırada bekliyor. Bir de engelliler hacca gideceğiz derse biz bu işin içinden çıkamayız. Hocam da haklı kendince. Fakat kardeşlerim, Fatma dilekçeyi sağlam yere vermiş. Ol derse olduruveren Rabbe verince dilekçeyi kim durabilir önünde? Birkaç gün sonra haber aldık ki Diyanet İşleri Başkanımız olsun dedi, bu da istisna, imzayı bastı, Fatma gitti hacca. Bir yıl sonra Kars'a gitmiştim konferansa, Fatma'nın öyküsünü anlatıyorum. Güncel bir örnek, o günlerde yeni yaşamışım. İl müftüsü de karşımda Hasan Başiş Hoca. Ben anlatıyorum, hocam ağlıyor. Ben anlatıyorum, hocam ağlıyor. Program bitti. Ahmet kardeşim dedi, devamında benden dinle. Hayırdır hocam, siz nereden tanıyorsunuz? Kars nere, Sivas nere? Haçtaydım dedi bu yıl. Medine-i Münevvere'de bir paket getirdiler. Ne olacak bu? Hocam sakın açmayın, sürpriz. Ne yapacağız? Grubumuzda engelli bir kızımız var, ona vereceğiz. Nerede? O şimdi Kuba Mescidinde. Kardeşlerim, Fatma tekerlekli sandalyesinde haccını yapmış, Efendimiz'i ziyaret etmiş, rüyaları bir bir gerçekleşmiş, Kuba Mescidinde namazını kılmış, sevinç çığlıklar atarak çıkıyor. Çıkışta Fatma'yı bir sürpriz daha bekliyor. Hasan Hocam elinde paket, bir de espri yaparak bak kızım Fatma diyor. Sana sevgili Peygamberimizin bir hediyesi var. Ne var hocam bunda? Bilmiyorum kızım, sürpriz dediler, aç bakalım ne çıkacak. Kardeşler, Fatma bir bardak suyu bile elinde içemediği için petle içiyor. Kendisine uzanan paketi açmaya çalışıyor. Elin birisi bir tarafa gidiyor, birisi diğer tarafa gidiyor. Herkes nefesini tutmuş, paketten ne çıkacak diye beklerken açtığında bir de ne görsün? Kabe'nin örtüsünden bir parça.
Efendimizin mescidinin cennet bahçelerinden bir bahçedir buyurduğu mekanın yeşil seccadesinden bir parça, zemzem ve hurma çeşitleri. Fatma bütün bunları görünce açıyor ellerini Rabbine. Allah'ım, sen benim gibi aciz,